Canım çabuk sıkılır, bilirsin. Çoğu zaman kaçışır tüm iyi düşünceler. Çabuk biter gecemde düşler. Gülüşlerim çabuk solar çok zaman. Ellerim kaygan, tutunamaz umutlar. Göğsümde yıldızlarım vardı, öldüler, çok oldu. Uzak diyarlardan geldim, yorgunum. Dizlerine yaslayıp başımı, uyusam geçer. Sözcüklerim ivedisiz, kesik, isteksiz. Derindir sularım, bilirsin. Kurtulamam, boğulurum çok zaman. Tebessümler tutunamaz çehremde. Söyle, böyle miydim evvelinde? Üç günlük dünya çabuk biter. Ne ehemmiyeti var? Varmışım, yokmuşum. Bir gün bacalarımda başka dumanlar tüter. Anlatıyorum da neden? Belki hafifler göğsümde acılaşan elemler. Çok kere neden olduğunu da bilmeden. Uzak söylemlerden bile çok yorulmuşum. Kulağına bir kelime fısıldasam geçer. Sevdalarımın sınırı yoktur. Bilirsin öğrenemediğimi kararınca sevmeyi. Çabuk yorulur zamanı dolmuş kalbim. Sonra canı çekilir sularımın. Çabuk solar toprağımda güller. Söyle, böyle miydi önceden bu bahçelerim? Uzak zamanlarda kaldım. Yorgunum. Ellerini uzatsan yeter. Tutmasan da geçer.